Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rodaj nedir, nasıl yapılır bunları konuşacağız. Şu an burada gördüğünüz motor 2024 model bir PCX. Benim kendi motorum. 1000 km rodaj bakımını yeni yaptırdım. Burada rodaj nasıl yapılır, rodajda nelere dikkat edilmesi gerekir bunları konuşacağız. Ve görmüş olduğunuz bu motorun rodajdan sonraki değişimleri neler bunları konuşacağız. Rodaj süresini şöyle düşünebilirsiniz. Yeni alınan 01 motor ya da reklefeye girmiş bir motoru zımparalanmamış bir ahşaba benzetebilirsiniz. Motor bloklarındaki parçacıklar birbirlerine sürtünerek, birbirleriyle etkileşime girerek ileriki aşamada kullanılabilir hale gelmesine rodaj süresi diyoruz. Genellikle nispeten kalın bir yağ kullanılmakta ve motor bloklarının sürtünmesi, parçacıklarının birbirleriyle sürtünmesiyle motor bu kalın yağıyla hazır hale gelme sürecini anlatıyor rodaj. Rodaj süresi genellikle motorlarda 500 ila 1000 kilometre olarak öneriliyor. Ben bu motoru 1000. kilometrede rodaj bakımına soktum. Daha ince bir yağ kullanılarak motorun eski yağı değiştirildi ve motor hazır hale geldi. Rodaj süresince dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktalar var. Bunlardan birisi çok yüksek hızlara ulaşmamak ve yüksek devirlerde motoru kullanmamak. Örneğin yeni aldığınız bir motorla 70'ten yukarıya rodaj süresince çıkmamalısınız. Ayrıca rodaj süresince sabit devirlerde motoru kullanmamaya da özen gösterin. Yani bu ne demek? Sürekli 40 kilometrelerde gitmek değil de değişken aralıklı hızlarda ve devirlerde motoru kullanmalı ve motoru alıştırma evresinde farklı devirlerde kullanmaya çaba göstermelisiniz. Ayrıca motoru açma gibi işlemlerden de uzak durmalıyız. Yani motoru yüksek süratlerde deneyim, motoru açılsın, sonradan tıkanmasın gibi çalışmalara girmemeliyiz. Motoru açma aşaması rodajdan sonra yapılması gereken bir aşama. Bir diğer ayrıntı ise rodaj aşamasındaki motoru ani hızlanmalardan ve ani frenlemelerden sakınmak olacaktır. Bunlara da özellikle dikkat ediyoruz. Servislerin önerdiği bir diğer konu ise start stop'u olan motorlarda rodaj aşamasında start stop'u kapatmak olacaktır. Eğer motorunuzda start stop gibi bir özellik varsa ilk 1000 kilometrede rodaj bakımı yapılana kadar kapatmayı unutmayın. 1000 kilometreyi geçtikten sonra ben motorumu bu bakıma sokturdum. Bu bakımda genellikle Honda'da işçilik ücreti alınmadan içerisine konulan yağın ücretiyle bu bakımı yaptırabiliyorsunuz. Bu aşamadan sonra neler değişti? Size onlardan bahsetmek istiyorum. Bakımdan çıktıktan sonra motorun start stop'unu rahat bir şekilde kullanabilir hale geldim. Ayrıca hızlanmalarda biraz daha üst limitlere çıkabildim. Rodajdan önce denemedim ama bakımdan sonrasında şehirler arası yolda yokuş aşağı 110 km, normal gidişte de 103-104 km hızları bu motorla görebildim. Bu videoda rodaj bakımı ve rodajın ne olduğu ile ilgili önemli noktalardan sizlere bahsettim. Kafanıza takılan sorular olursa videonun altında yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.